Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan Aday Adayı Recep Ökten, Trakya Türk TV'nin hafta içi her gün ilgi ve merakla izlenen Çözüm Masası programının konuğu oldu.
Yine bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Çok eski bir dostumuz, yakinen tanıdığınız, Cumhuriyet Halk Partisi'ne büyük emekler vermiş, yıllarca il başkanlığı, ilçe başkanlığı, teşkilatlarda çeşitli görevlerde bulunmuş kıymetli konuğumuz Sayın Recep Ökten.
Trakya Türk TV Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Polat tarafından hazırlanıp sunulan Çözüm Masası'nda neden Süleymanpaşa Belediye Başkanı olmak istediğini açıklayan Ökten, Tekirdağ'ın ihtiyaç duyduğu yatırım ve hizmetleri de tek tek saydı. Tekirdağ'ı ve Tekirdağlıları iyi tanıyıp, sorunlarını ve isteklerini yakından gözlemleyip öğrenen Recep Ökten, bu kapsamda hazırladığı projeleri de başkan olduğu takdirde en kısa sürede gerçekleştireceğini ifade etti.
Biraz da Müstakbel Belediye Başkanımızdan birkaç tüy alalım. Mesela neyi sevmezsiniz?
Tembelliği ve yalanı.
Tembelliği ve yalanı.
Evet. Yani yalan söyleyen adamı sevmem. Yanlış yapabilir. Yanlış benim yanlışım diyebilir.
Hı hı.
Tembel adamı sevmem. Tembel adamın kendine de çevresinde faydası olmaz.
Peki neyi daha çok seversiniz? Hangi tip insanları seversiniz?
Samimi olan ve çalışkan olan. Samimi, çalışkan, dürüst olan.
Değil mi?
Evet. Açık, net.
Tabii yanınızda yıllardır insanlar çalışıyor.
Evet.
Artık bu yönüyle insan sarrafı olmuşsunuzdur. Yani değil mi?
Son dönemde üzülerek söyleyeyim, şehrimizde bir işsizlik var.
Bir taraftan ama
Fakat diğer taraftan çalışacak olan kişiye de ciddi iş alanları da var.
iş beğenmemezlik de var.
İş beğenmemezliği var. Bir tembellik alışkanlık haline geldi. Ben bundan korkuyorum, üzüntü duyuyorum. Zaman zaman geniş katılımlı toplantılarda da bir atamızın söylediği çok güzel bir söz var. Ulu Önder Atatürk'ün söylediği çok güzel söz şudur. Çalışmadan, yorulmadan rahat yaşayan milletler önce haysiyetini, sonra şerefini, sonra da istikballerini kaybederler.
Deprem ve konut sorunlarını ele alan Ökten, başkanlık görevini üstlendiği takdirde deprem ve konutlarının yenilenmesi için çalışacağını söyledi. Ökten, program akışında Polat'ın sorularını şu şekilde yanıtladı.
Çarpık imar yapısı.
Evet.
Artı deprem.
2004 yılında bir toplantıda şunu söylemiştim. Tekirdağ'ın 3 temel sorunu var. Şehir içi ulaşım, çarpık imar yapısı ve deprem riski.
Evet.
Depremi yaşayacağız. Depreme dayanıklı konutlara sahip değiliz. Bunların tamamının tek bir çözümü var. O da dönüşüm.
Kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm. Bölge bazında yeni cadde ve yeni sokakların üretildiği, yeni sosyal donatıların oluşturulduğu, depreme dayanıklı konutların oluşturulduğu bir şehir merkezi düşünüyorum, düşlüyorum.